Selam arkadaşlar, ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. İngilizce serimiz çok iyi gidiyor. Bu arada ağız yapımız yavaş yavaş oturuyor. Ben bugün sabah kalktım ve yaklaşık 20 dakika boyunca full tekrar yaptım. Çok tekrar yaptım. Hatta yıldız o kadar yükseldi ki tekrar yaparken. Birdim bu arada. Bu adam ne ara 590 yaptı ya? 355'e kadar yükseldim. Şimdi devam ediyorum. Şimdi 15 dakikada beraber çalışacağız. 27. gündeyiz. Bugün aile konusuna geçtik. Aile hakkında konuşma. Aa, 1 dakika. Bakalım, bakalım, bakalım ne diyor, ne öğretecek bize aile hakkında. Bu derste ailemiz hakkında konuşacağız. Tamam.
Mom.
Mom, anne, mom, my mom's from Brazil. Benim annem.
My mom's from Brazil. My mom's from Brazil.
Tamam. Mom bir aile üyesidir. Doğru. Anne, my mom's. My mom's. Birleşik Krallık'ta mom sözcüğünün yazılımı mum şeklindedir. Telaffuz çok benzerdir.
Dad.
Dad, baba, dad. Bir daha.
Dad.
Dad, baba.
Dad.
My dad speaks Turkish and English. My dad, benim babam konuşur. Ne? Türkçe ve İngilizce bilir, konuşur.
My dad speaks Turkish and English.
My dad, benim babam. My dad speaks Turkish. Tamam. Dad, mom.
Sister.
Sister, kız kardeş. Sister.
Brother.
Brother. My brother lives in Mexico. Meksikalı yaşıyor.
My sister is a doctor.
My sister is a doctor. Doktordur diyor kız kardeş.
My brother works in New York.
My brother çalışıyor, New York'ta çalışıyor. Kardeşim diyor. Mom, sister, kadın. Dad, brother, erkek. Tamam. Aile üyeleri için bazı kelimeler öğrendik. Sonraki derste ailemiz hakkında daha çok konuşmak için to have, sahip olmak fiilini kullanacağız. Kullanalım. Tamam, bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Devam ediyorum. Çok iyi gittik bu arada. Zaten 30 yıldızı bugün tamamlamıştım. Çok çözdüm. Çok kısa bir dersti. Mom, dad, sister, brother. Bunları öğrendik. Şimdi to have fiili. Bu da 2 dakikalık bir ders. Ne kadar kısaymış. Şimdi devam edelim. Bu derste to have sahip olmak fiilini öğreneceğiz. To have fiilini ailemiz hakkında konuşmak ve başkalarına onların aileleri hakkında sorular sormak için kullanabiliriz. To have. Tamam.
Do you have any brothers or sisters?
Do you have any brothers or sisters? Kardeşim var mı? Erkek kardeşim ve kız kardeşim var mı?
Do you have any brothers or sisters?
Do you have any? Do you have any? Hatırlıyorsunuz bu ifadeyi. Do you have any clothes? Elbise var mı? Do you have any pencil? Kalem var mı? Kalemin var mı? Do you have any brothers or sisters? Kardeşim var mı?
Do you have any brothers or sisters?
Yes. Aile hakkındadır tabii ki de bu soru.
Do you have any brothers or sisters?
Do you have any brother or sisters?
I have two brothers.
I have two brothers. Bakın dikkat edin, artık yavaş yavaş oturuyor. Bakın geçmişte öğrenmiştik. Do you have any? Bak artık oturduk. Do you have any? Hiç var mı? Ne yanına eklediyseniz devamını getiriyorsunuz. Do you have brother? Kardeşim var mı? Do you have pencil? Kalemin var mı? Do you, any bir de pardon. Do you have any pencil? Hiç kalemin var mı? Do you have any brother or sister? Kardeşim var mı?
I have two brothers. I have two brothers. İki kardeşe sahibim. İki erkek kardeşe sahibim.
He has one sister.
He has one sister. Onun bir kız kardeşi var. Bak, have burada has oldu. Demek ki I, you, we, they de have, she, he de ne? Has. He has one sister. Bir kız kardeşi var. Aa, bak gerçekten tam da bunu aldım. Bak. To have fiili he, she ve it ile değişir. Ha, it'te de öyleymiş. I, you, we, they de have, he, she, it de has olur. Bak, to have, tamam mı? I have two brothers. He has two brothers. Değil mi? Tamam.
She has one sister.
She has one sister. Onun iki kardeşi var. Devam.
I have one sister and
I have one sister and one brother. Bir kardeş, bir erkek kardeş, bir kız kardeşim var. I have three sisters. Üç kız kardeşe sahibim. He has two brothers. İki erkek kardeşe sahip o.
I am an only child.
Ha bak, only child. I am an only child. Ben tek çocuğum.
I am an only child.
I am an only child. Kardeşin yoksa only child olursun. <laughs> Only child kız ve erkek olabilir. Tamam. Only child olurum.
I am an only child.
Onun kardeşi yok. Doğru ifade.
Samira, do you have any brothers or sisters?
Bak dedi ki do you have any brother or sister? Kız kardeş, yani kardeşin var mı?
Yes, I have one brother and one sister.
I have one brother and one sister. Bir kız kardeş ve bir erkek kardeşim var. Dersin sıradaki kısmında Francesca ve Michael arasında aileleri hakkında bir konuşma duyacağız. Az önce öğrendiğimiz ifadeleri iyi dinleyeceğim abicim.
Do you have any brothers or sisters?
Yes, I have two brothers and one sister. And you?
I'm an only child, but my mum has four brothers and one sister.
Wow, she has a big family.
Vay. Abi çok gittikçe güzelleşti bu uygulama şu an. Do you have any brother or sister? Yes, I have two brothers, one sister. And you? Yes, and I am an only child. But bir daha dinleyeyim.
Do you have any brothers or sisters?
Tamam, yes, I have.
Yes, I have two brothers and one sister. And you?
Tamam.
I'm an only child, but my mum has four brothers and one sister.
I am only child. Benim kardeşim yok.
Wow, she has a big family.
Vay. Burada diyor ki but fakat my mom, benim annemin dört erkek kardeşi ve iki kız kardeşi var. Annemin diyor. Abi çok güzelleşti uygulama. Ben beğendim, sana söyleyeyim. 15'te yıldız verdi valla, helal olsun. Bu arada bilgisayarım mı sekiyor benim ya? Bir tane daha ders tamamlayacağız. Çok az çalıştık. Çok hızlı gitti bu dersler, baksana. Bu Bu da çok kısa bir ders. Bunu da geçelim. Bak, I, you, we, they have, he, she, it has. Bu derste aileleri daha detaylı tarif etmeyi öğreneceğiz. İlk olarak soralım. Daha önceden öğrendiğimiz aile üyelerini hatırlayabiliyor musun? Sor bakalım. 4 aile üyesi. Mom, dad, brother, sister. Bunlar. Mom anne, dad baba, sister kız kardeş, brother erkek kardeş.
I have one sister.
I have one sister. O birinin kız kardeşi var. Yani benim bir kız kardeşim var.
My mom lives in China.
My mom's, benim annem lives in China. Çin'de yaşıyor.
A son.
A son. A son. We have a son.
A son. A son.
Bir oğlumuz var. A son, oğul. A son, bir oğlumuz var. A son.
A daughter.
A daughter, kız çocuk. A daughter ne?
A daughter.
A daughter.
A daughter.
A daughter.
A daughter.
A daughter.
They have a daughter and a son.
They have a daughter. Bir erkek çocuk ve bir kız çocuğumuz var. Onların bir erkek ve bir kız, dişil, oğul erildir. Doğru, doğru, çok doğru yani.
Children.
Children, çocuklar. Children.
Children.
We have two children. Biz iki çocuğuz. A son. Yok, we have two, iki çocuğa sahibiz. A son, a son bir erkek ve bir kız.
Parents.
Parents, ebeveyn. Parents. Bir daha.
Parents.
Parents. My parents live in Istanbul. Benim ebeveynlerim İstanbul'da yaşıyor.
My parents live in Istanbul.
Anne ve baba ebeveynlerdir. Doğru. Mom yerine mother ve dad yerine father dendiğinde duyabilirsin. Bu kelimeler oldukça resmidir. Ebeveynlerimiz hakkında konuşurken genellikle mom ve dad sözcükleri kullanırız. Ha, mom ve dad. Resmi kullanmıyor yani. Tamam abi.
I have three children.
I have three children. Üç çocuğum var diyor. Onun yani benim üç çocuğum var. Alex ne diyor? Parents, parents, mom and dad. Anne ve babadır. Children ise daughter ve son'dır. Şimdi kısa bir sınav ile bu derste öğrendiğimiz her şeyin pratiğini yapalım. Yapalım abi.
I have one daughter and one son.
One daughter, one son. Yani I am one daughter, one son. Bir kız ve bir erkek. İki tane çocuğu var.
They have two daughters.
They have two daughters. Onların iki çocuğu var. İki kızı yani.
I don't have any children.
I don't have. Onların hiç çocuğu. Yani benim hiç çocuğum yok. I.
My husband and I have two sons.
My husband. Benim husband neydi bu arada? Husband. Kocaydı değil mi? My husband and I have two sons. Kocam ve benim iki oğlumuz var. Bu çok ilginç. My husband and I. Benim ve kocamın iki çocuğu var. Yani Farklı kişilerden de çocuk olabiliyormuş herhalde. Neyse, ilginç bir şey.
My sister has two sons.
Two sons.
My parents speak Spanish.
My parents. Benim ebeveynlerim İspanyolca biliyor.
My dad is from Brazil.
My dad. Benim babam Brezilya'dan doğmuş yani Brezilya'da. Sonraki birkaç derste iyelik sıfatlarını öğrenecek ve sonra Kanada'da bir aile hakkında okuyacağız. Devam. Bu arada şaka maka bilgisayar niye sekiyor emin değilim bu arada. Ha, geldi. Yıldızımızı aldık. 15 tane güzel. Bugün burayı fullledik. 3 ders tamamladık. Ama çok kısa kısa derslerdi ya. Beşer beşer dakika sürdü yani. Baksana 21'de 8 dakikadır çalışıyoruz. Yani bunu bile bitirebiliriz. Bu arada %60'ı bile geçtik abi. Bu çok güzel. Akıcı ve konuşma geliştirme deneyelim. Bakalım. Devam edelim.
I have two daughters.
I have two daughters. Benim iki kızım var. I have three children. Benim üç çocuğum var.
I have one brother and two sisters.
Two sisters. Sister değil. İki tane olduğu için çoğul. Sisters. I have bir erkek çocuk and two, iki tane de kız kardeşim var. Bir erkek kardeş.
I am an only child.
I have and benim çocuğum I am an. Aa, dur dur, pardon, ben karıştırdım. Dur.
I am an only child.
I am an only child. Ben tek çocuğum. Doğru, ben yanlış anladım.
I am an only child.
Ben yanlış anladım. Dikkatim dağıldı. I have a son. Değil mi? Erkek çocuğu.
I have a mom, dad, and two brothers.
I have a mom. Benim bir annem, benim annem, babam ve iki kardeşiz var yani. Bir konuşma açması tamamladı. Toplumdan geliyor. Ailemde kimler var? Oo, bak bu çok güzel. Ailemde kimler var biliyorsun? I yok. I have three sisters and two yok. İki tane, ben kendimi saymayacağım. Tamam. I have, kendimi söylüyorum. I have one daughter, one son, a son, bir çocuk, bir oğul. Hatta yok, one brother. I have one brother and three sisters. Bak başlıyorum, konuş. I have one brother and three sisters. Dinleyeyim. I have one brother and three sisters. Gönder bunu da topluluğa. Orada bazen bazı
I am an only child.
I am an only child. Ben evin tek çocuğum. Yani benim çocuğum yok yani. Only child.
O çatıdan kar düştü. Bir daha bir 10 yıldız daha çektik. Önemli değil. Bu çok iyi gidiyor. Bu çok kısa kısa anlatmış. Bu da mı çok kısa? Aa, bu 8 dakika. Telaffuz. Bence biz bugün bunu ilerlemeyelim. Zaten bence iyi de çalıştık. Bir pratik yapalım. Hatta bir kelimeleri tekrar edelim mi? Bak 14 tane öğrenildi olmuş. O kadar çözmüşüm. Kelimeler var mı bilmedim. Bu bilmediğim kelimeler üzerine bir kelimeleri gözden geçirmek istiyorum yani.
A daughter.
A daughter. A daughter. Böyle mi yazılıyordu? Oy, nasıl doğru yazdım? Oğul. A son. İki erkek kardeşim var. I have, hatta böyle yazarım. I have two brothers. I have two brothers. Oy, çok iyi.
I am an only child.
I am an only child. Child. Ben yani benim çocuğum, ben evin tek çocuğuyum.
Do you have any brothers or sisters?
Do you have any brothers or ne bir daha?
Do you have any brothers or sisters?
Ha yok, do you have? Do you have soru soruyor. Bak, do you have any brother or brothers? O brothers mı brothers?
Do you have any brothers or sisters?
Sisters. Senin hiç kız kardeşin ve erkek kardeşin var mı? Yani senin kardeşin var mı? Onun bir kız kardeşi var. O. Eril. He has. Eril'de has kullanır. He has one sisters. Aa, sister. Bir tane kelimeye S fazla koydum ya.
I have two brothers.
I have, o benim two brothers, iki kardeşim var. Two brothers. I have two brothers. Do you have any brother or sisters? Bir kardeşin var mı? I am an only child. Ben evin tek çocuğuyum. I am an only child.
A son.
A son.
Sister.
Sister, kız kardeş.
Brother.
Brother, erkek kardeş. Kız çocuk. A doctor.
Kız kardeş sister. Erkek kardeş brother.
He has one sister.
He has, bakalım. He has one, ne diyor?
He has one sister.
He has one sister. He has one sister. Yani onun bir kız kardeşi var. Devam. Onun bir kız kardeşi var. Eğil. He has one sister. Bunu doğru yaptım. Az önce S takısı koydum. Kelime bilgim de çok güçlendi. Ben sana söyleyeyim yani. 4 tane kaldı bilmedim. Onu da bence yapalım, aradan çıksın ya. Bu arada biz yıldızlarımızı uçurduk ya. Baksana 415'e çektik yıldızları. Ben böyle başladım mı bu gitti artık. Bunu da atladım. Bu son lige geleceğim. Bundan sonra başka lig yok herhalde. Bir böyle uçacağız yani öyle. Bu kelimeleri son bir defa gözden geçirelim mi? Son bir defa beraber çalışalım.
Parents.
Parents, ebeveyn demek değil mi? Parents, ebeveynler.
Dad.
Dad, baba demek. Anne, mom.
Children.
Children, çocuklar. Baba, dad. Çocuklar, children. Çok güzel. Ebeveynler, parents.
Mom.
Mom, anne. Kelime bilgini de güçlendirdin dedim. Bence bugünlük bu kadar yeter. Çok iyiydi. Bir tane tek orta düzey var. Onu da çözeyim. O nedir orta düzey? O kesin he has de bak. He has'i yanlış yaptım. Öyle bunu da 5 dakikada çözeyim ya. Gerçekten.
He has one sister.
He has one sister. He has one sister. Gelsin bu da. Ben sana bir söyleyeyim arkadaşım. Çok güzel bir videoydu. Ben çok şey kattım kendime. Kesinlikle bu aile kısmını beğendim. Bu video çok önemli. Zorlansak gelir gelir izlerim ben. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere. 100 günlük serimiz kısaltmadan devam ediyor. 27. gün. 27 gündür kanalda bütün videolar takırında 8'de. Bir tanesi bugün 8.30'da geldi yanlış hatırlamıyorsam o kadar. Başka da sıkıntı yok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.